Olay Burak arkadaşımız oradan şemsiyeyi kapat dedik. Aşırı bir rüzgar vardı. O da ipi açmasıyla uçması bir anda anlık bir şey oldu. Buradaki patateslere değmese zaten Yenişehir'e kadar uçacaktı. Şuraya kadar gitti arkadaş. Hele bir 3 metre kadar gitti havada. Ondan sonra düştü zaten belinin üstüne, bayağı da bir şey oldu yani, hasar aldı kendisi. 2 gün kaldı yoğun bakımda, müşahede altında kaldı. Hani iç kanama falan geçirir geçirmez hesabına. Ondan sonra taburcu ettiler. Ha, şu an durum iyi. Ağacın olduğu yere kadar gitti arkadaş. Şemsiye de gitti, o da gitti. Şemsiye zaten paramparça oldu rüzgarın etkisiyle. Kendisi de dediğim gibi büyük bir hasar aldı. Bu arkadaş şemsiyeyle beraber şemsiye tuttuğu bırakmadığı için bayağı bir uçtu. Tek ağacın oraya olduğu kadar gitti, orada şemsiyeyi bıraktı. Şemsiye zaten boş araziye kadar gitti. Kendisi orada düştü tam ağacın olduğu yerde. Kendi şuurunu kaybetti. Ondan sonra 112'yi çağırdık, ambulansı. Geldi aldı götürdüler. 2 gün yattı şeyde, müşahede altında, komada. Boş araziye kadar gitti.